Akdeniz Üniversitesi ve Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'nin ortaklaşa düzenlediği 100. yılda Birinci Dünya Savaşı Sempozyumu Akdeniz Üniversitesi ev sahipliğinde bugün başladı.
Seferberlik var, değil mi? Seferberlik var. Asker olanlar silah alıyor. Fazıl Efendi'ye verilecektir vesaire, bu tür. Bazen sevgilisini verir, annesini verir. Bakın Osmanlı şöyle böyle cihada inanmıyor. Katolikler var.
Sempozyum öncesi açılan sergide dönemin gazeteleri, emir ve fermanlar ve askerlerin sevdiklerine yazmış olduğu mektuplar sergilendi. Bu sempozyum 12-15 Kasım tarihleri arasında Akdeniz Üniversitesi Edebiyat Fakültesi salonlarında devam edecek.